Üstte duruyorlar ama
Sevgili arkadaşlar, dün birleştirdiğimiz kovanı kontrole geldik. Kontrolümüzü yapıyoruz inşallah. Bakalım istediğimiz gibi mi gelişmelere gitmiş, yoksa kendileri bizim istemimiz dışında farklı şeyler mi yapmışlar?
ne alemdeler diye. Orayı
Bizim beklentimiz delmemişler gibi görünüyor ama
delmiştim ama orayı.
silkele istersen.
He?
Silkele.
Ama burada duruyor.
Alt kata inmemişler Tahsin Hocam.
Bayağı. Ha?
Alt kata inmemişler gibi değil mi?
Daha inmemiş. Ama delik oradan delinmiş bir tane.
Var mı?
Delik.
Varsa iner o zaman.
Ha? Delik var orada ama yavaş yavaş. Bakalım bir ana kontrolü bir daha yapalım.
Evet.
Bak hocam sen oradan bak, ben de buradan ana varım. Ana gördün mü orada?
Ana yok.
Yoktu değil mi? Burada zaten bunda olmaz. Orada yok.
Tekrardan bir ana kontrolü yapıyoruz. Her ihtimale karşı.
Yok. Ne kötü var ha?
Polen burası. Polen ve bal basmış buraya.
Hep polenli ballı.
He? Burası polenli ballı.
Süper.
Tam kışlık bir malzeme değil mi?
He.
Kışlığını yapmış.
Baharda da kullanabilir.
Şu an mis gibi bal kokusu geliyor burnumuza tabi.
Burnumuzu
Ana yüzükleri var ama içleri boş. Öyle görebilirsiniz. Dün var mıydı bunlar?
parçaladık ama gene yani dertleri ana ya işte.
Yeni yapmışlar.
Ana aşağıda. Halbuki
Aşağıdaki anayla henüz ara bulaşamadığı için kovanda ana yok diye yeni yüksükler yapmış haliyle.
bu gece Allah'ın izniyle birleşecekler.
Bu gece inşallah o birleşme gerçekleşecek diye ümit ediyoruz.
Birleşecek.
Evet, burası kapalı yavru.
Var mı Müştak hocam? Anaya bak.
Anaya bakıyorum. Ana görünürde ana yok gibi, yok hatta. Olsa zaten yüksükler yapmazdılar herhalde. Ana yok.
Evet.
Yok mu? Bu kadar.
Yok ya, ana yok ya. Ana olsa zaten dün bozduk yine bugün de ne?
Şurada.
Şurada var erkek arı. Günlük var mı? Tam yumurtalanacak alan var aslında burada.
Vallahi benim gözlerim
Ben bakayım mı? Ben görürüm.
görmüyor. Görürse sen göreceksin ancak.
Bakın biraz temiz yani yumurtalı. Evet. Yok. Biraz nektar akımı olmuş. Parlıyor. Başka da bir şey yok. Temiz. Temiz temiz.
Dur. Şunu yerine koyayım. Aha, da aldım. Bunlar artık bu gece aşağı iner.
Bu gece aşağı inerler diye tahmin ediyoruz. İnşallah aşağı insinler. Güzel böyle bir birleştirmeyi gerçekleştirelim. Birleşme partisi yapacağız bunlara.
<laughs>
Daha sonra da Haziran'ın sonu, Temmuz'un ilk haftasında da hasatımızı yaparız diye ümit ediyoruz. Bundan da yine bir 10 kilo bal bekliyoruz en azından. Yani isteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü.
Yok hocam.
Dünkü vakit güneş batıyor, batmak üzere, iftar saati yaklaştı. Çürük mü istiyorsunuz?
Sopa gibi bir şey var mı? Bunu delecek.
Var. Ah, uzun sana tam aradım.
Ha, onu ben getirmiştim.
Evet, şimdi gazetede biraz delme işlemi gerçekleştiriyoruz. Arıların daha rahat çalışabilmeleri için, aşağı inebilmeleri için iki kovanı birleştirdiğimiz için arılar henüz tam istediğimiz kadar delik açamamışlar.
Aşağı inmeleri için.
Biraz yardımcı oluyoruz.
Gazetemizde biraz yağlı gazete.
Gazetemiz de biraz yağlı gazete olduğu için sağlam herhalde, tam güçleri yetmemiş.
Aha.
Hani kaliteli bir gazete.
Tamamdır.
Tamamdır dedi Tahsin hocamız. Şöyle bir de pamuk havamıza bakalım. İftar saati yaklaşıyor. Birazdan inşallah Teala gideceğiz, iftarımızı açacağız.
İftar açmayı çok severim.
En sevdiğim duygulardan bir tanesi de iftar açmak.
Sigara içmek.
Evet, iftardan sonra şimdi kanalımızda yayınlayacağımız için çayın yanında illaki bir şeyler olabilir. Evet, hayırlı iftarlar, hayırlı sezonlar diyoruz değerli arıcılarımıza. Tahsin Hocam, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi işte yarın inşallah birleştireceğiz.
Yarın inşallah tamamen aramız birleşmiş olacak. Aradaki gazeteyi alacağız. Ön tarafa baktığımız zaman fazla bir kıyım olmamış. Birkaç tane dışarı atmışlar ama bilemiyoruz artık. Asıl dananın kuyruğu <laughs> yarın kopacak diyoruz. Hayırlı akşamlar.